Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin yeni bölümü merakla beklenmekte. 42. bölümüyle seyirci karşısına çıkan Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizimizin 43. bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 42. bölümde Vezir Selahaddin hem Prens Amalrik'e hem de Tacir Rakif'e karşı önemli hamlelerde bulundu. Vezir Selahaddin yeni bölümde de düşmanlarına karşı önemli hamlelerde bulunmaya devam edecektir. Çok yakın zaman içinde Şemsi Hatun karakteri Müslüman olacak ve daha sonrasında Şemsi Hatun ile Vezir Selahaddin arasında evlilik yaşanacağını düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Çoğu izleyici bu sezon içinde Kudüs Fethi'nin yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre bu sezon içinde Kudüs Fethi yaşanılacaktır. Ayrıca çok yakın zaman içinde de Sultan Nurettin'in ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Sultan Nurettin'in ölümünden sonra Zengi Devleti tamamen yıkılacak, ardından Eyyubi Devleti kurulacaktır. Bu sezon içinde de Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü fethedeceğini düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.